На китарата Васко Жабата, той ще свири, драги гости, само за вас. На китарата Васко Жабата, той ще свири, драги гости, само за вас.
Hayat bazen ula hayat dedirtebiliyor ya. Ben piyasalara çıkmayalı bayağı bir zaman oldu ya. Zaten herhangi bir piyasam yoktu ama yine de olan piyasada da yoktum. Böyle hatta tam bir geri döneyim dedim. Birazcık bir çıkış yapayım dedim. Ülkecekte kötü şeyler yaşayınca tekrar o yüzden paylaşım yapmadım. Yapmak istemedim. Ne yapıyorum? Sadece resim çizmeye başladım. <laughs> O kadar. Şuradaki ördekleri yaptım. Ayı çizdim. Onu çiziyorum. Bir de şuradaki kuşu çizdim. Çok gözükmüyor ama. Öyle yani, uzun lafın kısası hayat her zamanki gibi sıkıcı. Hayat aslında her zaman sıkıcı çünkü biraz hareketlerimiz sınırlı maalesef. Tabi bazen o sıkıntıdan çıkmak için insanlar etkinlik yapmak istiyor. Ben de bugün arkadaşımla bir şeyler yapacağım. Ve bir şey yapacağız. Aslında çok mantıklı olmayan ama mantıklı olan, oyalanmak için bence harika bir şey yapacağız. Onu da paylaşayım diyorum çünkü bence bu çoraptan herkes yapmalı. Şimdi ben internette gezerken bir şey gördüm. Şimdi fotoğrafını koyacağım. Oyalanmak için güzel bir fikir gibi geldi ve yapmalıyız dedim. 2 dakika şöyle bir hazırlanıp yola çıkacağım. Hafiften bir ruj süreceğim. Bir de kirpik, sonra giderim. Neyse ben vazgeçtim. Kalemsiz olsun. Üf, bir şey beceremiyorum. Allah kahretsin bunu. Bu nedir ya? Kapat, benim hevesim kaçtı ya. Kameradan kaynaklı. Kameradan dolayı öyle. Yoksa bu kadar kötü değil. Yemin ediyorum bu kadar kötü değil ya. Kameram kötü. Tamam, yeter bu kadar. Saçıma asla şekil veremiyorum. O kadar uyuz oluyorum ki. Tamam. Şimdi saçıma yapabileceğim en iyi muameleyi yaptım mı tartışılır ama idare eder bence. Videonun ana teması o çorap olayı. Ama biraz da birlikte vakit geçirebiliriz diye düşündüm. Bilemiyorum. Aslında biraz ortaya karışık bir şey. Zaten çorap almaya da gideceğiz. Neyse gidiyorum. Behlül kaçar. Tipe bak Allah'ım yarabbim ya. Kel. Kafam yamuluyor dönerken. Hoş değil. Bu Begüm.
Ama ben çekerim kendimi. Hi guys. Hi guys. It's my channel. Canım o da ben dalga geçerim.
Değil mi, değil mi?
Sonra niye dışarıda video çekmiyorsun? Şimdi biz aşırı utangaç insanlar olduğumuz için 100 tane kafe gezdik ve hepsi kalabalık olduğu için hiçbirine gitmeme kararı aldık.
Elhamdülillah. Yok. Yok.
Hala kafe arıyoruz. Sadece kahve içmek istemiştik. Benim de canım patates çekiyor. Alışveriş merkezine gittik. O kadar çok şey beğendik ki hiçbirini seçemeyip hiçbir şey almadan çıktık. Hiçbir şey beceremedik. Farkındaysan şu an.
Olabilir.
Canımız patates çektiği için üstüne patates alacağız. Şeye benziyorsun. Arkadaşım bana ne kadar tatlı ya değil mi diye attığı yeğenine benziyorsun.
<laughs> Yiyen.
Çok tatlı maşallah. Hadi gidelim. Yüncü Ali'ye çorap almaya gidelim.
Okey.
Bakın hedefi görüyor musunuz hedefi? Neredeler? Bu olur mu bize? Çok mu küçük bu bize olur mu?
Yo, gayet de normal.
Bu nasıl?
Kim?
10 lira.
Gayet güzel.
İdeal. Alıyorum ben.
Gayet güzel alınır. Ay. <laughs> Ya hayallerini atarken ha.
Çok garip ha. Bak bizim köydeki fareye benziyor. Bana yaklaşma. Niye iki tane farklı çorap giydin?
Öyle gerekti.
Ucunu boyayacaksın turuncuya. Sonra göz çizeceksin.
Ha, tamam, ucunu turuncuya boyayacağım. Oh, oh, oh.
<laughs> 2 saat ne yaptınız çorap boyadık.
Arı neredesin? Arı neredesin? Bir şey boyuyorum ya, sorun yok.
Su alıp geliyorum. Tam burada varmış su.
Bence oldu.
Hayır.
Bence oldu. Şimdi bok ettikten sonra.
Al al bunu al. Al al bunu al.
Ay, görmedim onu. Tuğla gibi. Biz kapar mı?
Tüm boyanı neye harcadın? Çorap boyadım.
Yanıyorum, yanıyorum. Yok.
<laughs> Yani ben şimdi bunu boyadım ucunu. Şimdi gözlerini çizeceğim. Bence benimki oldu. Benimki bitti. Şimdi bitti.
<laughs> Fok balığı yandan ölmüş balığa benziyor.
<laughs> Biraz da kaş ekleyeyim mi?
<laughs> Yan yatış balık var ya. Tek gözlü. Yanıyorum. Gayet güzel.
Şimdi ben bunu deniyorum.
Evet.
<laughs> Ya bu niye böyle oldu? <laughs> Bu hiç hayaldeki gibi oldu.
Gayet de güzel oldu. Sadece birazcık şey... Kaşı bir sorun var ya. Tek sorun kaş. Yanıyorum.
Kriz geçireceğim.
<laughs> Gözüm birazcık kaydı.
Aynı yere mi çizdin gözünü? Biraz...
Köpek duruyordu. Öyle balık gibi duruyordu. Tek göz yokmuş gibi duruyordu.
Bunları niye ayırmadı?
Koparamadım.
<laughs> Ya sen niye aynı yere çizdin? <laughs> Bu biraz üzgün oldu. Ya ördek çizeceksin. Ördek ördek.
Ya ördek çizdim. Bakma.
Benim baş parmağım yok. Bir ara Begüm'ün baş parmağım yok diye inandırmıştım. Baş parmağımın olmadığına inanmıştım.
Ya şopladığını nereden bileyim?
Şoplamıyordum. Geri yapınca geri gidiyor.
<laughs> Ya o kadar kötü oldu ki bak bak. Buradan bak. Bir de buradan bak. Ya bu ne ya?
<laughs> Ya yandan bakınca sıkıntı yok aslında.
Bak yandan. Ortadan bak, bir de soldan bak, bir şurada da var gözü. Adama benziyor.
<laughs> Yandan bakınca ördek bu da olmuş ya.
Ördek yapıyor.
İnternetten sipariş ettiğim <laughs> ve eve gelen.
Gelen. <laughs> Denemeyi tavsiye etmiyorum.
Ben eğlendim.
Ben de eğlendim lan.
<laughs> Ben de eğlendim.
Ama çorabım çok, çok üzgün oldu çorabım.
Hiç hayalimdeki gibi olmadı ama eğlendim. Bir şey diyeyim, ben bunu giyerim. Смотри, что мы сделали. Во.
Это гусь?
Да.
Да. А чё? А если так, то похоже, как будто у вас это кровь на ногах. Глазами тогда похоже на гуся.
Как тебе Йода понравилось? Йода.
Носите своих гусей на здоровье.
Что Йода? Что? Йода? Şimdi biz böyle alelacele bir şeyler çektik ama <laughs> yapmak istediğimizi yaptık sonuçta. Şimdi şöyle yandan bakınca aslında ördeğe benziyor. Biz eğlendik. Güzeldi. Fikir olsun diye böyle. Evet, bugün de bu kadardı. Amacımıza ulaştığımıza göre video da bitmiştir. Temiz kokuyor. Denendi, onaylandı. İdeal aktivite. Şey gibi bir ara üçgen Putin videosu çekmiştim ve üçgen Putin hala duruyor. Depolama alanı bitmiş. Acı çekiyorum şu an. Kendi kendine kapatmadan ben kapatayım. Tekrar teşekkürler. İyi günler diliyorum. Görüşürüz. Bay bay.